49. soruda aşağıda verilen başka sorular da vardı orada. Verilen line'lar, curve'ler arasında kıstırılmış olan region'ın alanını bulmamız isteniyor. Bunu integral alarak yapacağız. Ama şeklin neye benzediğini bilmemiz lazım öncelikle. Şimdi burada iki fonksiyonumuz var. Birisi kök içerisinde mutlak değer x. O da bir tarafta kök x, bir tarafta kök eksi x olarak gözükecek. Bir de line'ım var şöyle. 1 bölü 5 eğimine sahip olan 6 bölü 5'ten geçen. Şimdi soru bu line'ın bu gördüğümüz şeyi nasıl kestiği. Böyle mi kesiyor? Şöyle teğet geçerek bir yerde mi kesiyor? Yoksa hani atıyorum hiç kesmiyor mu? Gerçi keseceğini biliyoruz. Şunu nereye yerleştireceğimi bulmak için önce bir inceleme yapayım. Burada mutlak değer x olduğu için x'in büyük sıfır küçük sıfır olduğu durumlarda y değerlerini eşitleyerek bulmayı deneyebilirim. X büyük sıfır olsa y yerine kök içerisinde mutlak x, yani kök içerisinde x yazacağım. 5 kök x eşittir x artı 6. Bunların karelerini alırsam 25x 12x artı 36 olacak. 25x'i de sağ tarafa atalım. Şöyle olsun. 36'nın çarpanlarını öyle bir ayıracağım ki toplamları 13 olacak gibi düşünürsek 4 ile 9 geliyor. Buradan x eşittir 4, x eşittir 9 geldi. Yani bu iki taraf iki tane noktada kesiyormuş sağ tarafta. Şurası örneğin 4, şurası da 9 gibi. Şimdi sol tarafta bir yer daha var. Orayı da bulmamız lazım. Burada nereden kesiyor? Onun için x küçük 0 olsaydı 5 şöyle eksi x, x artı 6 diyecektik. Yine kareleri alacaktım. 25 bu sefer eksi x ve 25 öbür tarafa atalım. Bu sefer 36'yı nasıl parçalayacağız? Buradan da iki tane kök geldi. Ama buradan iki kök gelmemeliydi. Şimdi bulduğumuz bütün herkesi bir check edersek x yerine 4 koyduğum zaman şurada 10 görüyorum. Yani y eşittir 2 veriyor olmalı. 4 koyduğum zaman y eşittir 2 veriyor. Bu okey. Ve bunu zaten işaretlemiştik. 9 koyduğum zaman şurası 15, yani y 3 olmalı. 9 koyduğum zaman 3 olmalı. Burası da okey.
X yerine eksi 1 koyduğumda burası 5. Yani y eşittir 1 olmalı. Yine eksi 1, 1. Burası da okey. X yerine eksi 36 koyduğumda şurası eksi 30. Yani y eşittir eksi 6 olmalı. Ama evet, burada 36'yı koyduğumda kökten 6 olarak çıkacak. Eksi 6 olarak değil. Yani bu kesişim noktası değil. Neden böyle bir sonuç elde ettik peki? Şurada kare alıyorum buraya geçerken. Onun için ekstradan olmayan bir sonuç daha eklemiş oldu benim. Peki onu da check ettiğimize göre şu nokta eksi 1'miş. Artık nereden nereye neyin integralini alacağımızı biliyoruz. Bize sorduğu region şurası. Burada eksi 1'den 4'e kadar, hatta eksi 1'den 0'a kadar, sonra 0'dan 4'e kadar diye bir daha böleceğiz onu. Şimdiden bölelim. Yukarıdakinin aşağıdakini çıkartıyorum. Yani x bölü 5 artı 6 bölü 5 bu line'ın denklemi. Eksi aşağıdaki adam burada şu. Eksi kök x. Sonra 0'dan 4'e kadar aşağıdaki burada fonksiyon değişti mutlak değer yüzünden. O yüzden 0'dan böldük. Yine aynı şeyi yazıyorum ama bu sefer eksi kök x yazacağım. Ve son olarak 4'ten 9'a bu sefer kök x'ten line'ın denklemini çıkartıyoruz. Buradan sonrası integral alma. X bölü 5 vardı. X kare olacak. Bölü 10 olacak. Artı 6 bölü 5 x olacak. Şurada üzeri 1 bölü 2, 3 bölü 2 olacak. Ve ona böleceğim. 2 bölü 3. Eksi x üzeri 3 bölü 2 oldu. Ve aynı zamanda şuradaki eksi içinin türevindendi. Şöyle oldu yani. Bu x eksi 1'den 0'a. Artı dedik. Yine integral alıyorum. Şurada x üzeri 1 bölü 2 yine 3 bölü 2 oldu. Bu sefer eksiden kurtulamadık. 2 bölü 3 geldi. Bu x sıfırdan 4'e. Artı son kısım.
Burası da x 4'ten 9'a. Şimdi yazalım. 0 koyuyorum. 0, 0, 0 oluyor. Bunu yazmıyorum. Eksi x yerine eksi 1 koyuyorum. Eksi 1, eksi 1 burası 1 oldu. 2 bölü 3. Artı dedim. Şimdi buradayım. Önce 4 yazıyorum. 4'ün karekökü 2. Onun küpü 8. Bu. Eksi aşağıdaki sınırı koyuyorum. Ama 0, 0, herkes 0, bu gitti. Sonra artı dedik. Sağ taraftaki adımı geçtim. 9 koyuyorum. Bunun karekökü 3. Onun küpü 27. Eksi dedim. 4 koyuyorum. Yine burası 2'nin küpünden 8. Ve en son bunların hepsini topluyoruz, çıkartıyoruz, check ediyoruz kaç çıkıyor diye. Ve onu da bakın ama 5 bölü 3 çıkmalı. Şimdi diyelim ki buna benzer bir soruyu çözdünüz. Buradaki işlemleri de yaptınız. Burası geldi eksi 5 bölü 3. Tesadüfen öyle olmuş. O zaman ilk düşüneceğiniz şey şu olmalı. Ben burada bir alan bulmaya çalışıyordum. İntegralleri de ona göre yazdım. Pozitif integraller veriyor olmalılar. Zaten en son bir alan eşittir bir şey yazıyorum. Bu adamın pozitif olması lazım. Eğer burada atıyorum eksi 5 bölü 3 gibi bir şey buluyorsanız diyeceksiniz ki ben nerede hata yaptım? Geri dönüyorsunuz. Bütün integrallerinizde hangi fonksiyona hangisini çıkarttım, doğru mu? Buradaki sınırlar doğru mu? Şurada yazdığım, çizdiğim resim gerçekten doğru mu? Hani şuralarda bir işlem hatası yaptım mı? Yapmadım mı? Ona bakıyorsunuz. Evet, soru bize alanı soruyordu, onu bulduk. How many intersection points are there demiş. Orada da 3 tane, şu üçü. Neden? Bu şu denklemi sağlıyor ama bu denklemi sağlamıyor o yüzden.